Alo, ne yapıyorsun dostum? Oo, ne yapayım dostum? Ramço'yu izliyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım ya? Ben bu ara Ramço'yu pek dinleyemiyorum da. Ne anlatıyor yine? Ne saçmalıyor bakayım? Anlat. Yok be, ne saçmalaması? Adam gayet güzel anlatıyor. Ne var yani? Siz tabii kaldıraççı pompacıları dinlersiniz sadece. Ramço'yu anlamak akıl işi değil. Herkes anlamaz. Ne buluyorsun şu adamda? Anlamadım gitti. Yani tamam, adam doğru söyledi oluyor ama yani sürekli böyle negatif. Dostum, adam niye negatif konuşmaz? Piyasa negatif. Baksana habire düşüyor. İnsanlar terste, gaza gelmiş. Sen, he? Sen ne halettesin? Ya anlıyorum ama işte arada bir yükseliş geliyor, geri düşüyor, bir şey oluyor ama o arada gelen minnacık yükselişlerden hiç şey yapmıyor yani. Dostum, Ramço öyle ufak hareketlerle ilgilenmiyor. Anlatabildim mi yani? Resmin geneline bakıyor. Tabii sen iki günde zengin olayım kafasında olunca Ramço ne yapsın? Tamam da kardeşim, enflasyondu bilmem neydi. Yani tabii ki iki günde zengin olmamız lazım bizim. Başka yolumuz var mı? Başka çaremiz var mı? Sen söyle. Dostum, çare şu, nasipte neyse odur. Anlatabildim mi? Yani senin elinde beş bin lira var. Onunla yüz bin lira yapmak istiyorsun. Öyle bir dünya var mı sence? Bence yok. O yüzden sabırlı olacaksın. Böyle aza kanaat edeceksin. Başka bir yolu yok bu işin. Demesi kolay tabii. Senin tuzun kuru. Sen e, sattın, alttan aldın, bir şeyler yaptın. Ama işte herkes senin durumunda değil. Artı maddi gücün de gayet iyi yani. Öyle konuşuyorsun. Dostum, senle ben ayrı dünyaların insanıyız. Anlatabildim mi? Şimdi sen beni anlaman için benim durumumda olman lazım. Ama ben seni çok iyi anlıyorum. Zamanında ben de senin durumundaydım. Ama bunun çözümü kaldıraç kesinlikle değildir. Anlatabildim mi? Yani kaldıraç yaparsan iki günde tüm paranı kaybedersin. Ben sana söyleyeyim. Bak Ramço bunu defalarca söyledi ama hala akıllanmadın. Yeğenim. Ben kaldıraçtan bir milyon dolar kazanacağım. Göreceksin. Göreceksin. Sonra bu dediklerini sana kapak diye hatırlatacağım. Anlatabildim mi? Kapat telefonu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin'de dünden beri bir yükseliş yaşanıyor. Bunun devamı gelecek mi acaba? Gelecekse nereye gelecek? Ne olursa tehlikeye gireriz ve ne olursa düşeriz. Tüm bunlara değineceğiz. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar Bitcoin'de şu çizgileri takip ediyoruz. İki tane yükselen trend görüyorsunuz arkadaşlar. Birincisi yirmi sekiz Şubat'tan gelen yükselen trend. Diğeri de en son yapılan dipten gelen yükselen trend. Şimdi arkadaşlar eğer biz bu yükselen trendi kırmazsak o zaman yukarı yönlü hareket bekleyebiliriz. En son videomuzda da alçalan tepelerden bahsettik dört saatlikte. An itibariyle arkadaşlar şöyle baktığımda bakın tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, alçalan tepe şeklinde giderken an itibariyle bir yükselen tepe yaptık. Şöyle. Yani normalde olumlu bir sinyaldir. Ama tabii long short patlatacaklar, bir şey yapacaklar, manipüle edecekler. Dolayısıyla bu gerçek bir kırılım mıdır değil midir şüphelerim var. Ama e, bazı sinyaller de olumlu yönde gidiyor. Az sonra bunlara değineceğiz. Öncelikle bu grafiğe baktığımızda alçalan dip gelmemeli arkadaşlar. Neresi orası? Şöyle yakınlaştırayım. seksen bir bin yedi yüz. seksen bir bin yedi yüz altında dört saat kapatırsa ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman tekrardan bir düşüş yaşayabiliriz. Peki alçalan dip gelmezse ne bekleriz? Yukarı yönlü hareket bekleriz. Nereye kadar? Potansiyel hedef. Bakın potansiyel dediğim yer yaklaşık seksen dokuz bin seviyeleri. Bu potansiyeldir. Ama ondan önce önemli dirençlerimiz var. Oraya şimdi geleceğim arkadaşlar. Öncelikle iki günlük grafiğe baktığımızda alttaki osilatör bize ne anlatıyor? Dibi yaptım diyor. Ondan sonra ben mavi alana girdim diyor. Mavi alana girince daha önce neler olmuş oraya bakalım arkadaşlar. Mesela on üç Ocak'ta dip yapıyoruz. Ondan sonra bir yükseliş geliyor. Mavi alana giriyoruz. Daha sonra devamını getirdiğini görüyoruz. Daha sonra da tabii tekrar düşüşe geçiyor. Ama netice olarak mavi alana girdikten sonra güzel şeyler olmuş. Bir öncekine gidelim. Mavi alana giriyor. Bakın şu bölgede. Ondan sonra yükseliş geliyor. Burada da mavi alana giriyor. Ondan sonra yükseliş geliyor. Acaba şimdi tekrardan aynı durum yaşanacak mı?
Tabii fake attığı da olmuyor mu? Oluyor. Mesela şu bölgeye gidelim. Mavi alana girdiğinde zaten tepe yapmış oluyor burada. Daha sonra bir düşüş daha geliyor. Ama aradaki farka baktığımda burada yükseliş varken burada düşüşler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani o dönem yükseliş yaparken bir ara düzeltme yapıyor. Ondan ötürü o sinyali veriyor. Burada düşüş varken ara yükseliş yapıyor. Yani tam tersi aslında. Oradayken biz boğa trendindeyiz. Buradayken de ayı trendindeyiz. Aradaki fark bu. Ayı trendinde gördüğünüz gibi daha önce iyi çalıştığını görüyoruz sinyallerin. Bakalım bu defa çalışacak mı, çalışmayacak mı? Gelelim dört saatlik Bollinger bandımıza. Orada da orta bandın üzerinde tutunuyoruz arkadaşlar. Üst banda hala vuramadık. Az önce dedim ya, ara dirençlerimiz var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar seksen beş bin seviyesini gösteriyor. İlk ara direncimiz orası diye düşünüyorum. Diğeri de arkadaşlar devamında gelecek ama şuna dikkat çekeceğim. dört saatlikte alçalan dip geldiğinde biz aynı anda Bollinger orta bandını da kırmış olacağız. Aşağı yönlü. O zaman sıradaki hedefimiz yetmiş sekiz bin sekiz yüz olur. Bu grafiğe göre. Yani destekleri takip edin. Notlarınızı alın arkadaşlar. Alçalan dip gelirse ona göre hareket edersiniz. Gelmedikçe de ona göre hareket edersiniz. Ve haftalık Bollinger'imiz var. Tabi alt banda dokunduk mu dokunmadık mı? Şöyle baktığımda arkadaşlar dokunmadığımızı görüyoruz. Az bir pay kalmış ama haftalık kapanışa da üç gün kalmış arkadaşlar. Eğer biz haftalık kapanışı, kapanış öncesi bir yükseliş yaparsak o zaman ne olacak? Alt band eğimini yukarı verecek. O zaman temas gerçekleşmiş olacak. Ama bu şekilde kapatırsa o zaman bir eksik kalır burada. Ona göre bir dahaki hafta tekrardan alt banda bir düşüş gelebilir. Şöyle baktığımda arkadaşlar geçmiş mini ayı piyasasına mesela Mart ayında tepe yaptık, sonra düşüş geldi biliyorsunuz. Mesela nasıl geldi o düşüş? Bir tepe, iki tepe, daha sonra alt banda düşüş. Bir tepe, iki tepe, alt banda düşüş. Daha sonra orta banda bir yükseliş. Yani orta band neresi? doksan üç bin seviyesinde. Bu da diğer bir potansiyel hedeftir. Şöyle bir detay var. Oraya vardıktan sonra bir düşüş daha yapıyor. Son dibini o zaman yapıyor. Yani diyelim orta banda gittik. Herkes coşarken bir ihtimal daha sonra yeniden bir dip yapacak. Aynı geçmişte olduğu gibi. Devam edelim. İki günlük grafik. Orada son hareketli ortalama M A iki yüzümüz var. Oraya düşme riskimiz var. Niye var? Çünkü biz M A yüzü kırmışız.
Doğru mu? Altında kapanışlar yapmışız. Normalde hedefinde diğer ortalamalar olur. yetmiş üç bin beş yüz seviyesi. Ama bir öncekine baktığımızda arkadaşlar burada ne gördük? Bir tepe, iki tepe, daha sonra düşüş. Bir tepe, iki tepe, daha sonra düşüş. O düşüşte ne olmuş? M A yüz yeşil ortalama altında bir, iki, üç, dört, dört tane mum kapatıyor. Beşinci mumu üzerinde kapatıp yükseliyor. Şimdi de biz altındayız arkadaşlar. bir, iki, üç tane mum kapattık. Aynı senaryo bir daha olur mu? Orada da bir ihtimal millet alttaki ortalamayı beklerken ne yaptılar? Ters köşe yapıp yukarı vurdular. Aynı şeyi bir daha yapabilirler mi? Neden olmasın arkadaşlar? Yani aynı şey bir daha gelecekse en üst ortalamaya kadar yükselmesi gerekiyor. Şu an en üst ortalamada doksan beş bin seviyelerini işaret ediyor. Daha sonraki düşüşte bütün alttaki ortalamaları test ediyor. Gördünüz mü? Yani senaryo şu: eğer aynısı yapılacaksa önce bir yükseliş doksan altı binlere doğru, daha sonra bir yerde tepe yapıp tekrar sert düşüş, orada da yetmiş beş bin bandına doğru. Aynen o şekilde bir senaryo var karşımızda. Gördünüz mü? Tabii bu kesin gerçekleşecek mi? Öyle bir şey demiyorum arkadaşlar. Biz adım adım gidiyoruz. Adım adım giderken karşımıza çıkan sinyallere göre hareket ediyoruz. Devam edelim. İki günlük Ichimoku. Orada da biz bulutu üstümüze aldık. Yani bulutun altındayız arkadaşlar. Normalde çok olumsuz bir sinyaldir bu. Yani altına girmesi demek testere piyasası demek. Tamam mı? Şimdi bir öncekinde ne olmuş? Mart ayında tepe yapılıyor. Bir tepe, iki tepe, iki tepe sonra düşüş. Bulutu üstümüze almışız. Bakın. Bir tepe, iki tepe düşüş, bulutu üstümüze almışız. Daha sonra ne olmuş? Bulutun üst çizgisine kadar yükselmiş. Şimdi bulutun üst çizgisi nerede? doksan dokuz bin seviyelerinde. Daha sonra ne olmuş? Sert bir düşüş. Asıl düşüş ondan sonra gelmiş. Yani benzeri şey bir daha olabilir mi? Eğer bir daha olursa arkadaşlar kısa vadeli güzel şeyler görebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Tabii kesinliği yok. Bunun için alçalan dibi takip edeceğiz. dört saatlikte seksen bir bin yedi yüz. Altında dört saati kapatmayacağız. Olay bu arkadaşlar. Yani bir yatırım yapacağında baz alacağın şey şudur. seksen bir bin yedi yüz. Altında dört saati kapatmadıkça beklersin malda, örnek vereyim. Ve bir yükseliş gelirse faydalanırsın. Öyle değil mi? Ee, altında kapanış gelirse ona göre pozisyon alırsın. Olaylar bu. Neyse. Toparlıyoruz. Toparlıyoruz. Toparlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar grafikleri didik didik ettik. Karşımıza ne çıktı? İki tane senaryo var arkadaşlar. Birinci senaryo şu an negatifiz ve yetmiş üç bin beş yüzlere düşüş gelecek. Diğer senaryosa herkes bunu beklerken ters köşe yapıp bir ihtimal sert bir yükselişle doksan binlere doğru gideceğiz. Hangisi çalışacak acaba? Aslında video esnasında bazı detaylar verdim size. Şunu dedim, dört saatlikte yükselen tepe yaptık. Tekrar alçalan dip yapmazsak problem yok. Alçalan dibi ne zaman yapıyoruz? seksen bir bin yedi yüz altında dört saati kapatırsak. Bu olmadıkça ne bekliyoruz? Yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. İlk hedef olarak seksen beş bini takip edeceğiz. Daha sonra potansiyel hedeflere değindik videomuzda. Orada da doksan bine kadar bile yükselişler gelebiliyor. Hatta son durak diyebileceğimiz yer doksan dokuz bin yüz bin bandı. Asıl mevzu ondan sonra başlayacak. Son bir düşüş dalgası ondan sonra gelecek. Yani geçmiş grafikler bize bunu söylüyor. Şu anki grafikler de aynı paralellikle gidiyor. Şimdi arkadaşlar biz nasıl hareket ediyoruz? Bir beklenti var, bir de gerçekler var. Şu an beklenti nedir? İki günlükte güzel bir sinyal gelmiş, ona da baktık. Ve gördük ki o sinyal geldiğinde genelde yükselmiş. Bir de gerçekler var. Yani beklenti o sinyaldir. Gerçekler nedir? Gerçeklerse adım adım gitmektir. Şimdi biz adım adım giderken karşımıza engeller çıkıyor. Tabii ki o engelleri aşa aşa gidiyoruz. Benim için en büyük engel nedir? Alçalan diptir. Eğer dört saatlikte alçalan dibi görürsem ben ona göre hareket ederim. Yani tüm beklenti bir kenara, o zaman düşüş bekleyebilirim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bu şekilde olmalı. Herkes bir beklenti oluşturuyor kendine. Diyor ki kesin buraya gidecek, kesin şuraya gidecek. Ondan sonra orayı beklerken ters bir hareketle terste kalıyor. Ama beklentin olur. Bir de adım adım giderken o engelleri görmen lazım. O engellere göre hareket etmen lazım. Mesela herkes boğa gelecek, boğa gelecek diye beklerken arkadaşlar ne oldu? Boğa gelmedi, tam tersi düşüş geldi. Peki ne yapmak gerekiyordu o arada? Gerçekleri görmek gerekiyordu. Adım adım gitmek gerekiyordu. Adım adım gitseydin neyi görecektin? Altcoin'lerdeki alçalan dipleri görecektin. Ethereum'daki alçalan dibi görecektin. Total Market Cap'teki alçalan dibi görecektin. Ve ne yapacaktın? Nakite geçecektin tabii ki. Niye? Alçalan dipler çok tehlikeli sinyallerdir. Ama ne oldu? Senin bir beklentin vardı. Rally gelecek, rally gelecek. O gerçekleri görmezden geldin. Unutmayın arkadaşlar, ne beklerseniz bekleyin, gerçekleri görmezden gelmeyin. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler vermez taviz, dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o, terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır, satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar, düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır dinleriz onu, gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.